Merhaba, bugün sizlere vahim bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında çoğumuzun bilgisi yok. Benim de başıma geldiği için bu bilgiye sahip oldum. Kimlik bilgilerimizin çalınması diyebilirsiniz. Ya iddia de şuna, en azından çalınma iddiası diyebilirim. Hayır. Başıma geldiği için artık iddia kelimesini kullanmak istemiyorum. Ve iddia kelimesi kadük kalıyor. Birçoğumuz da bunun farkında değiliz. Kiminiz şu anda izlerken bu mudur senin gündem madden diye sorabilirsiniz. Evet, benim gündem maddem bu. Bugün için bu. Yarın da çok konuşacağız. Yine kiminiz ya bak ülkede ekonomik sorunlar var, işsizlik var, hayat pahalılığı var, işte muhalefetin altılı masası var, ne bileyim parlamenter sistem var, o konuşuluyor ediliyor, neden onları demiyorsun? Veya en yakın gündem, en sıcak gündem maddesi işte 2 gündür yaşanan patlamalar, Bursa'da bir infaz koruma memurunun şehit olması, yaralıların olması, TÜGVA'ya yönelik saldırı, Türkiye Gençlik Vakfı'na yine sabah vakitlerinde neden buna değinmiyorsun? Tam da seçim arifesine girerken veya işte seçime şöyle şunun şurasında 10 ay 11 ay kalmışken niçin buna değinmiyorsunuz diyenler olabilir. Tabii ki onun için de, onlar için de bir düşüncem var. Yani şöyle söyleyeyim ben size, seçimlere 10-11 ay kala böyle olayların zaten yaşanabileceğini daha önceki yayınlarımda da görmüştünüz veya duymuşsunuzdur. Bu cümleleri kurduğumu, benzer cümleleri kurduğumu, ülkenin gerginleşeceğinin, gerginleşebileceğinin sinyallerini o günkü yayınlarda en azından Türkiye gündemini takip eden bir kişi olarak bunların altını çizmiştim. Önümüzdeki süreçte seçime doğru giderken artık resmen seçim mahalline girilmiş durumda. Diyeceksin ki ne alaka işte bu saldırılarla, ama birçok seçim öncesi özellikle gergin geçeceği, sıkıntılı geçeceği tahmin edilen, özellikle yine iktidar açısından ve orta açısından sıkıntılı geçeceği tahmin edilen seçimlerde bu gerginliğin artacağını veya gerginliğin olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani en azından bir gazeteci olarak yıllar yılı gözlemlediğim bir tespiti sizinle yapmak istedim. Gergin bir seçim olacak. Çünkü iktidar gerçekten iktidarını kaybetmek istemiyor. Ve bakın bunun altında hangi terör örgütleri var, kim var, derinler midir, değiller midir onu bilmem mümkün değil. Ama size şunu söylerim. Dikkat ediniz. Kim bu patlamalardan, işte bu terör saldırılarından çok söz ederse, meydanlara çıktığında bunun hakkında çok çok cümleler kurarsa, her gittiği meydanda, her gittiği, her buluştuğu kitleye karşı bu söylemleri yinelerse, ister meclis çatısı altında, isterse meydanlarda, bilin ki O kişi çok şey biliyor demektir. Buna dikkat edin. Yani siyasetin kim, daha doğrusu kim bu gibi terör saldırılarını siyasetine, kör siyasetine alet edecek olursa en üst seviyede, çıtada bilin ki çok şey biliyor demektir. Lütfen dikkat edin liderlerin söylemlerini önümüzdeki günlerde. 3 aşağı 5 yukarı ben tahmin edebiliyorum bu söylemleri ama yine de büyük konuşmayayım. Bir sürece bir bakalım. Ama bu süreç iktidar koltuğunu kaybetmemek için çok gergin cümlelerle geçecek. Gerek Erdoğan'dan o cümleleri duyacağız, gerek ortağı Bahçeli'den o cümleleri duyacağız. Çünkü yaşanmışlıklar var. Çünkü yaşanmışlıklarla sabitlenmiş bir düşünceden bahsediyorum size veya kanıtlanmış bir düşünceden bahsediyorum. Aylar geçtikçe, özellikle güz aylarıyla birlikte daha çok seçim ve sandık telaffuz edildikçe ve partiler ve siyasiler resmen artık seçime angaje oldukça bu sert söylemlerin, kutuplaştırıcı söylemlerin, ayrıştırıcı söylemlerin çok daha fazlasını duyacağız hepimiz. Tüylerimiz yine diken diken olacak. Ve şöyle diyeceğiz, ya yeter artık ya, bu cümleleri de kurmayın yani, bu kadar da germeyin milleti. Yani alt tarafı bir seçim. Her zaman onu diyorum. Alt tarafı bir seçim. Koltuğu kaybedersin gidersin, bitti. Başka bir şey yok. Tamam yani, veya kazanırsın, o koltukta tekrar oturmaya devam edersin. İşte kim bunu kör siyasetine alet ediyorsa onu lütfen dikkatli izleyin. O veya o kişileri dikkatli izleyin. Şimdi gündemim benim esas bu girişten sonra çalınan kimliklerimiz, kimlik bilgilerimiz. Çok ciddi bir konudan bahsediyorum. İbrahim Haskoloğlu'nu tanımam, bilmiyorum, hiç karşılaşmadım. Ama röportajlarını veya YouTube'dan yayınlarını birkaç kez izlemişliğim var. Genç bir arkadaş ve başarılı da bir arkadaş. Bundan çok değil, 10 gün önce bir ileti, tweetten bir ileti paylaştı. İşte E-Devlet'te kimlik bilgilerimizin çalındığını iddia ediyordu. Hatta ben de ona geçmeyeyim, iddia ediyordu. Ardından da fotoğraflar koymuştu. 2 tane veya 3 tane. Tam hatırlayamıyorum. 4 tane zannedersem, önlü arkalı. Biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, diğeri de MİT Başkanı Hakan Bey'in fotoğraflarıydı. Hakan Fidan'ın fotoğraflarıydı. Kimlik fotoğrafları ve şunu diyordu. Bir işte bunun hacklendiğini ve hacklenen grubun elinde olduğu kimlik bilgilerimiz. Yani ben o günlerde, yani Nisan'ın 10'u 12'si gibi filandı. Çok ihtimal vermedim ama yine de o fotoğrafları alıntılamadan şunu sordum. Yani gerçi böyle bir bilgi var veya böyle bir iddia var. Kimlik bilgilerimiz gerçekten başkalarının elinde mi? Hacklendi mi, hacklenmedi mi? Bunun bilgisini paylaşır mısınız? Bir yurttaş olarak bilgilenmek istiyorum dedim Twitter'dan. O gün içerisinde Bir bilgi geldi yine devletin ilgili kurumundan, hayır dedi, böyle bir şey olmadığı ve böyle bir paylaşımın, hacklenmenin de söz konusu olmadığı, bilgilerin, kimlik bilgilerinin, her şeyin kontrol altında olduğu, devletin kontrolü altında olduğu bilgisi paylaşıldı. Yani insan rahatlıyor tabii. Yani devlet diyorsunuz çünkü devlet denilen o aygıtın her şeye sahip olması gerekiyor. Tüm kurumlarına sahip olması gerekiyor. Ki e-devlet hepimiz için çok çok önemli. Orada her şeyimiz var. Yani A'dan Z'ye, anadan doğma her şeyimiz orada bizim. Netice kendi şifremizle girebiliyoruz, kendi şifremizle görebiliyoruz diye tahmin ediyoruz. Ne oldu sonrasında? Geçtiğimiz günlerde pazartesi günüydü zannedersem, gözaltı yapıldı İbrahim Haskoloğlu'na. Ablası da beni sabaha karşı, sabah aradı, saat 10 gibi, 9-10 gibi aradı. Ve dedi böyle bir şey başımıza geldi, biz ne yapmalıyız? Korku içerisindeydi zaten genç kadın. Vallahi dedim ben duyururum. İşte sordum neler olduğunu, polis geldi, nazik davranmış, kelepçe taktı mı? Hayır takmadı. Ve vatana götürmüşler ve gözaltına aldılar. Son olarak da biliyorsunuz tutuklandı. Ama ablasına da o gün söylemiştim. Büyük bir ihtimalle demiştim, abinizin gözaltına alınma sebebi sizin o fotoğrafları, Erdoğan ve Fidan'ın kimlik fotoğraflarının paylaşılmasıydı. Evet, orada önemli kısımlar blurlanmıştı, görünmüyordu belki ama neticede paylaşılmaması gereken bir şeydi. Yani bir gazeteci sorumluluğu varsa eğer onu paylaşmamanız gerekiyor. O iddiayı sorabilirsiniz ki ben sordum o iddiayı var mı diye. Ama onun paylaşılması rahatsız edici bir şey. Ve ablasına da böyle söyledim. Büyük bir ihtimalle dedim bundan zannedersem şey yapıldı. Gözaltına alındı. Gerçekten de sebebi ne olduğu çıktı ortaya ve tutuklandı. Şimdi ilginç olan, o paylaşımımdan sonra işte ben duyurdum bunu Twitter'da. Ondan birkaç saat sonra saat tam 12.50'de WhatsApp'ıma bir şey geldi, mesaj geldi. 0534 nokta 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 diye devam ediyor. <laughs> Önce Fatih Bey diye başlamış. Yani ondan sonra benim bütün kimlik bilgilerimi dökmüş. Yani E-Devlet'te görünebilecek tüm kimlik bilgilerimi dökmüş. İşte, hatta notlarımı aldım buraya. Sayfa no, cilt no, ana adı, baba adı, doğum tarihi, adres, tescil tarihi, kayıt tescil tarihi, evlenme tarihi vesaire. Orada en dikkatimi çeken konu da şeydi benim. Onu da not aldım. Bir, nereye koyduğumu bir bakayım. Yaş bölümüydü. Yaş bölümü orada 54 yıl İşte 2 ay 18 gün. Şimdi bugün 19 gün oldu. Öyle de gösteriyor. Yani adamlar dökmüşler dokümanı. Şaşırdım. Biyometrik fotoğrafım. Biyometrik fotoğrafım, yani devletin elinde olduğunu bildiğim biyometrik fotoğrafım, ikametgah adresim, sayfa sicil nosuna kadar her şey, e-mailim, efendime söyleyeyim cep telefonum, ya aklınıza gelecek her şey var yani, adam döktürmüş. Ondan sonra bak diyor, bu da dedi diyor senin sicilin. Ondan sonra küfürler etmiş filan. Tuhaf tuhaf yazılar yazmış. Diyeceksiniz ki kim o? Tanımıyorum. İşte avukatıma telefon açtım. Dedim bulalım. Operatörlerde kaydı yok bu kişinin. Ondan sonra savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Savcılığa suç duyurusundan sonra da ben dün sosyal medyada bunu yazdım. Ya dedim böyle böyle bu İbrahim Haskoloğlu'nun tutuklandığını veya gözaltına alındığını duyurduktan saatler sonra bana belirsiz bir telefondan böyle böyle bir mesaj geldi. Benim tüm kimlik bilgilerim oradaydı, her şeyim oradaydı. Sanal tecavüze uğramıştım. Yani bunun ismi fiziksel tecavüzün ne olduğunu biliyoruz. Ama bu sanal tecavüz. Bu bana karşı yapılan bir sanal tecavüz. Hepimize karşı aslında yapılan sanal tecavüz. <laughs> Devlete aslında yapılan bir sanal tecavüzden bahsediyoruz. Belli ki birileri sızmış, illegal, paralel bir yapı sızmış bunun içerisine ve adam dalga geçiyor yani benimle, herkesle. Ondan sonra ben de paylaştım bunu ya, dedim ya bir Allah'ın kulu çıksın yönetenlerden bana ulaşsın. Yani kimse bunu bulalım, birlikte bulalım, adım atalım. Ve işte Cumhurbaşkanlığı Sarayı tekledim Twitter'a. İçişleri Bakanlığı'nı tekledim. Hiç kimse aramadı. Hiç kimse sormadı. Ve dün akşam saatlerinde gene bir paylaşım yaptım. Çünkü çok soran vardı. Hatta gazeteci arkadaşlardan da ya şey var mı, arayan soran <laughs> var mı filan gibilerinden. Ben dedim kimse yok. Zaten aramayacaklarını biliyorum. Yani şimdiye kadar geçmişte sadece bir iki kişi aramıştır benim bu yaptığım yayınlardan. İsimlerini vermeme gerek yok iktidar tarafından. Onlar da sorumlu davrandıkları için teşekkür de ediyorum onlara. Her neyse. Akşam yine bir paylaşım yaptım. Dedim merak ediyorsunuz ama arayan hala daha yok. Kulaklarının üstüne yattılar. Ya bu kadar olur ya. Bu kadar ilgisizlik olur. Yani görmemeleri mümkün değil. Yani ben paylaştım. Onu milyonlarca etkileşimde insanlar gördü. İşte internet siteleri aldı, gazeteler aldı. Görmemeleri mümkün değil. Çünkü bir tweet attığınızda yani o tweetin sonrasında başınıza birçok şey gelebiliyor. Hakaret davası, davalar bile açılıyor. Yani o kadar sıkı takip ediliyoruz. O kadar yakından takip ediliyoruz. Bunu işte Cumhurbaşkanlığı iletişimdeki, İçişlerindeki iletişimdeki, istihbarattaki, MİT'teki, emniyet istihbarattaki insanların görmemesi mümkün değil. Olamaz böyle bir şey.
Ve hala daha cevap yok. Aradan işte aşağı yukarı bir 24 saat geçti. Bugün de bu videoyu yapıyorum. İzliyorsunuz zaten siz de. Ha, yine cevap gelmeyecek, söyleyeyim. Yani sanal tecavüze uğradık hepimiz. Yani buna Cumhurbaşkanı da dahil, buna MİT Başkanı da dahil, buna ben de dahilim. Buna daha bilmediğiniz, sizler bilmiyorsunuz, sizler de dahilsiniz. Buna muhalefetin liderleri de dahil aslında. Büyük bir durumdan, skandaldan bahsediyorum sizlere. Ve böyle bir şeye cevap hala verilmedi. Verilmeyecek de. Ha, diyeceksin ki o zaman bu videoyu neden çekiyorsun? Olsun, aptal olmadığımı göstermek için. Ve bakarsınız birileri bunu duyar. Bakarsınız birileri, yani muhalefette birileri veya devlette sorumlu birileri veya yöneten AKP iktidarı içerisindeki sorumlu birileri bunu duyar. En azından ya gel arkadaş, benzer sorun evet yaşıyoruz, sen de yaşamışsın, kimdir bunlar bir bakalım der, demesi gerekir. Ben yurttaşım ve yurttaşlık hakkım var. Benim haklarıma tecavüz ediliyor. Bana tacizde bulun. Taciz bile çok hafif. Bana bu şekilde bir muamele yapılıyor. Bilmediğim kişiler tarafından, yapılar tarafından ve devlet senin başına ne geldi arkadaş? Gel birlikte temizleyelim. Kimdir bu? Bu bir suçtur. Bunu yakalayalım, birlikte cezasını birlikte verelim demiyor, diyemiyor. Bildikleri için diyemiyor. Artık o yüzden zaten iddia edemiyorum. O yüzden kimlik bilgilerinin çalındığını bizzat başıma geldiği için biliyorum. Ve size daha da ilginç bir olay. Artık bu kimlik bilgileri kimlerin elindeyse, bakın gülerek anlatıyorum ama öyle bir yapıdayız. Millet bizimle dalga geçiyor. Bu illegal yapılar bizimle dalga geçiyor. Devletle dalga geçiyor. Dün akşam saat 18.30 civarları. Bir yerden yine bir mesaj geldi WhatsApp'ıma. Takma isim Devil diye bir şey. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra önce çaldırdı, açmadım. Numaraları açmam ben. Ondan sonra Devil diye bir şey. O da işte merhaba Fatih Bey. O daha kibar dilli, daha nazik dilli. İbrahim Haskoloğlu'nun yaptığı haberin kesinlikle yalan olmadığını söylüyor. Devil denilen o kişi. Aynı veri tabanı üzerinden sizlerin de bilgilerine ulaştık diyor bana. Dedikten sonra benim bilgilerim geldi tekrar. Kimlik bilgilerim. Bu sefer başka bir kişi. Ve diyor ki şu da enteresan cümleler içerisinde, onu okumalıyım size. Ben o gruptan, ben o size ulaşan gruptan değilim. Hatta alakam yok. Bu başka grup. Yani bu <laughs> bağımsız başka bir grup. Yani anlamak mümkün değil. Yani bir önce 534'lüden bir gün önce birisi bana kimlik bilgilerimi gönderiyor. Operatörlere kayıtlı değil.
Savcılığa verdik. Ondan 24 saat sonra Devil diye bir başka isim. Numara da enteresan bir numara. Artı 79 30 diye devam ediyor. Japonya'nın Himeji diye bir yeri varmış. Oradan gibi gösteriyor. Aslında bunu hemen bilgi iletişim diyeyim. Bu internet olaylarından anlayan arkadaşım var. Hemen dedim bu numara nerenin? Vallahi dedi bu numara aslında Japonya Himeji diye bir yer gösteriyor. Ama diyor dedi bu şey internet üstünden bir numara ve bunun takibi zor. Böyle internet üstüne aramalarda bir numara veriyormuş. O numara benim ekranıma düştü ve bu numaranın da takibinin zor, imkansız olduğunu söylüyor. Büyük bir ihtimalle dedi VPN üstünden bağlanıyor ve bu kişi Türkiye'de. Yani onu da engelledim sonrasında. O da bana kimlik bilgilerimi gönderdi, eksik olmasın. O daha kapsamlısını gönderdi. O daha kapsamlısını göster. İşte orada yaş detayı vardı. Bak ben 54 yıl 2 ay 18 gün. Benim yaşım. Yaşım 54 yıl 2 ay 18. Devlette olan bilgi adam bana dökmüş. Ve diyor ki aynı veri tabanı üzerinden sizlerin de bilgilerine ulaştık. Yani Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, MİT Başkanı Hakan Fidan'a nasıl ulaşıldıysa aynı veri tabanı üzerinden benimkilere de ulaşmışlar. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz arkadaşlar. Devamlı sanal tacize uğradığımız bir ülkede yaşıyoruz. Ve mailim, telefonum, adresim onda da var. İşte dönerseniz bana dedi yardımcı olurum size. Dönmedim ben. İlgilenmem öyle şeylerle. Çünkü benim muhatabım onlar değil. Benim muhatabım beni yönetenler. İçişleri Bakanı, başta Cumhurbaşkanı, istihbarat. Ya burada bir illegal yapı var. Ve bir illegal yapılar var. Birbirinden bağımsız, birbirini reddeden, ben o gruptan değilim deme <laughs> cesaretini ve esprisini yapabilme yeteneğinde olan gruplar var. İllegal yapılardan bahsediyorum. Bu illegal yapılar öyle bir sızmış ki devletin içerisine. İşte ondan diyorum çoğumuz farkında değil. Çoğumuzun bilgileri, kimlik bilgileri A'sından Z'sine kadar bu illegal yapıların elinde. Artık kaç tane yapı varsa ve ondan sonra onu da şey yaptım, engelledim. Şimdi gelelim bundan sonra ne olacak? Bu insanlar tabii bu hem 534 olsun hem bu Devil denen bu kişi veya kişiler olsun, artık grup mudur değil midir? Bunlar belli ki bu veya buna benzer gruplar bizim bilgilerimizi hacklemişler bir şekilde. Başıma geldiği için biliyorum. İddia demiyorum. Demem. Çünkü benim başıma geldi. Ve belki de 84 milyonun, belki de 84 milyonun tüm kimlik bilgileri bu insanların elinde. Şöyle düşündüm ben ondan sonra. Dün akşam buna biraz kafa yordum. Ya dedim, Bunlar girip de dedim 3-5 kişininkini almaz ki. Girdi mi hepsini toparlar. Veya girdi mi sisteme sızmış durumda belki de işte yazıyor Fatih Portakal küt karşısına çıkıyor. İşte Recep Tayyip Erdoğan küt karşısına çıkıyor. İşte Hakan Fidan küt karşısına çıkıyor. Kemal Kılıçdaroğlu küt karşısına çıkıyor belki de. Ahmet Davutoğlu küt karşısına çıkıyor. Veya Ayşe Fatma veya işte yurttaş, sokaktaki insanlardan biri. Herhalde bunlar böyle giriyorlar ve isimleri buluyorlar veya o doküman karşılarına geliyor. Devlet de bence bunu biliyor. Yönetenler bunu biliyor. Ve diyecek bir şeyleri olmadığı için, diyebilecek bir şeyleri olmadığı için maalesef dönüş de yapmıyorlar. Düşünsenize, ben bas bas bağırıyorum bir yurttaş olarak. Benim diyorum kimlik bilgilerim böyle böyle etrafta dolaşıyor. Bana meçhul kişiler tarafından gönderiliyor. Ülkenin bir numaralı ismi, bırak hadi o çok kişi vardır ama İçişleri Bakanı, ama ne bileyim Adalet Bakanlığı, ama ne bileyim işte Bilgi İletişim Teknoloji Kurumları Başkanı. Dönüp de bana ya Fatih Bey gelin yardımcı olalım, siz mağdur vatandaşsınız, yurttaşsınız demiyor, diyemiyor. Çünkü böyle bir olayın yaşanmakta olduğunu artık kesin kes emin olan bir kişiyim. Delil de demiyorum, iddia demiyorum çünkü her şey bu telefonumun içerisinde. Eğer derler ki bir gün gel bunun ifadesini ver, gelirim telefonumla birlikte gösteririm onlara. Hala da zamanınız var sayın yetkililer. Hala da bana ulaşabilirsiniz. Hala da telefonumu da biliyorsunuz. Ve ne olup olmadığını, o mesajların kimlerden gelip gelmediğini ben size gösterebilirim. Ama yapmıyorsunuz bunu. Şimdi gelelim. Neden yapmıyorlar sorusunun öncelikle cevabı devlet bir, benim düşünceme göre bunu biliyor. Hacklendiğini de biliyor. Bu bilgilerin başka başka insanların elinde de olduğunu biliyor. Belki de bu gruplarla pazarlık halinde, bilmiyorum. Onları tekrar geri alabilmek için. Para pazarlığı mı ne pazarlığı bilmiyorum. Sadece böyle fikir üretiyorum size. Beyin fırtınası yapıyorum. Bana ulaşmadıkları için. Ulaşsalar onları da sizlerle paylaşacağım zaten. Merak etmeyin. Bende kalmayacak onlar. Sizleri aydınlatmak için. Kamuoyunu aydınlatmak için. En büyük sebep bu. Ve aramayacaklar da. Bundan da eminim. Yani böyle bir aramanın olmayacağını da ne İçişleri Bakanlığı'ndan ne yetkililerden hiçbir şeyin olmayacağını da tahmin ediyorum. Burada işin tuhaf tarafı bu sanal tecavüze uğradığımızın olayının veya sanal tecavüz olayının, ben böyle diyorum, böyle bir isim taktım buna. Muhalefetteki partiler tarafından da, liderleri de olabilir, ikinci adamlar tarafından da gündeme gelmemesi. Hiç kimse buna kapak kaldırmıyor. Belki onların da haberi var. Belki istihbarat onları da bilgilendirdi. Belki dedi bir şey demeyin.
Olabilir, bilmiyorum. Sadece bir fikir üretiyorum. Ya burada ortada ciddi bir durum var. Çok çok ciddi bir durumdan, yani toplumsal bir skandaldan bahsediyorum size. Kiminiz hadi lan oradan diyebilirsiniz. Ama başınıza geldiğinizde anlıyorsunuz. O telefonu açtığınızda bilinmeyen bir numaraya şöyle bak. Aa, bu benim ya. Vatandaşlık kimlik numaram. Annemin adı, babamın adı, askerlik yaptığım tarih, yaşım, cilt no, sayfa no, ÖSYM'ye kadar ya. ÖSYM yani geçmişte girdiğim sınava kadar yani. Düşünsenize. 2015, 2000 bilmem ne yıllarında adresler, madresler filan, oturduğum yerler, bunlara bakıyorsunuz ve diyorsun bu benim ya. Aa, diyorsunuz bu benim fotoğrafım, yani biyometrik fotoğrafım ne arıyor? Veya ne bileyim işte adresim, mail adresim, bu ne arıyor diye böyle şok oluyorsunuz, şok yaşıyorsunuz. Ama işte o belki muhalefetin gündemine almadığı bu büyük skandal, ne zaman gündeme gelir biliyor musunuz? İşte Meral Hanım'a da WhatsApp'ına da bir gün böyle bir mesaj gelir, kimlik dökümü. İşte Mithat Bey'in de kimlik dökümü gelir telefonuna veya Temel Bey'in gelir veya ne bileyim Kemal Bey'in telefonuna böyle bir şey gelir veya ikinci adamlarının telefonlarına, muhalefetteki yardımcılarının, danışmanlarının telefonlarına böyle kimlik bilgileri gelir. Ondan sonra onlar da benim yaşadığım diye bakarlar böyle, şok olurlar. Bu nedir ya, bu benim, bu nereden geldi diye. İşte bir 534'lüden gelir atıyorum, bir Devil diye birisinden gelir veya gruptan gelir. Ondan sonra bu nedir diye bakarlar, o zaman onu gündeme taşırlar. Onlardan da tık yok. Bana sanal tecavüzde bulunuyor. Bana değil. Aslında ellerinde bence 84 milyonun bilgisi var. Ve lütfen, İktidardan zaten bir beklentim yok. Olsa zaten bu 24 saat içerisinde onu attıktan 10 dakika veya 15 dakika içerisinde mutlaka birisi döner, gel kardeşim bunu birlikte halledelim der. Veya olayı izah eder. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey de olmayacağını da zaten tahmin ediyorum. Büyük olasılık. Ama muhalefetteki isimlerin de buna sessiz kalmasını ben anlayamıyorum. İlla cep telefonunuza kimlik bilgisinin mi gelmesi gerekiyor? Beyefendiler, hanımefendiler. Ben size bunu soruyorum. Bir vatandaş olarak benim hakkımı koruma zorunluluğunuz var. Ben ancak bu kadar koruyabiliyorum. Sesimi çıkartarak. Siz bu skandalı en azından gündeme getirebilir, ne olduğunu sorabilirsiniz. Bakın iddia demiyorum. Her şey cep telefonumun içerisinde. Her şey cep telefonumun içerisinde. Ve bir gün sizin de telefonunuza öyle sizin kimlik bilgileriniz gelirse o zaman belki gündeme alırsınız diye tahmin ediyorum. Ha, sizin gündeminiz evet. Belki muhalefetin işte ekonomi, altılı masa, ne bileyim parlamenter sistem, Kaşıkçı cinayeti vesaire gibi şeyler olabilir ama bunu da gündeminiz içerisine alın. Çünkü toplumsal, bireysel ve neticesinde toplumsal bir skandaldan bahsediyoruz. Farkındasınız veya değilsiniz.
Sizin ne zaman, ben biliyorum onların ne zaman gündeme alacaklarını. Ne zaman ki cep telefonlarına kendi kimlik bilgileri düşecek, o zaman diyecekler ki hop ne oluyoruz arkadaş. O zaman konuşmaya başlayacaklar. Bunu da not ediniz lütfen. Yine bazılarınız ya sen muhalefete burada çok yüklendin. Yani iktidarın diyeyim ki aradan 24 saat geçmiş hala da arayan soran yok. Ya sanal taciz çok hafif. Tecavüze uğruyorum diyorum. Yok ya. Hiç kimsenin aradığı falan yok. Ama bakın nasıl bir ülkede yaşıyoruz. İbrahim Haskoloğlu o bilgiyi paylaştı. Altına o fotoğrafları koydu değil mi? Evet, yanlıştı o fotoğraflar. Koymaması gerekiyordu. Bir gazeteci sorumluluğunda koymaması gerekiyordu. Yani çünkü düşünün, bana WhatsApp mesajı geldiği anda tüylerim diken diken oldu. Onun bir de sosyal medyasında olduğu veya kamuya açık sosyal alanda internet medyasında olduğunu düşünün. Ha, diyebilir belki İbrahim ya ben onları blurladım ama yapmaması gerekiyor. Ha, iddiayı gündeme getirebilirsiniz. Orada yapılmaması gereken bence o kimlik görüntülerinin paylaşılmamasıydı. Bir gazetecilik en azından vicdani bir sorumluluk olarak yapılmaması gerekirdi. Önemliydi. Ha, tutuklanması da bence yanlış. Yani bunu tutuksuz yargılayabilirsiniz. Adli kontrol uygulayıp yargılayabilirsiniz. Ve bu şekilde de suçu varsa cezasını verirsiniz. Ama tutuklamanın da olmaması gerektiğini düşünüyorum. İşte böyle bir gündem maddesi. Sizleri, hepimizi uyarmak istedim. Sahipsiziz. Sesimi duyan var mı diye sesleniyorum. Sesimi duyan yok. Sahipsiziz gerçekten. Ondan sonra da devlet çok iyi yönetiliyor, ülke çok iyi yönetiliyor diye cümleler kuruyorlar. Yol açarak, köprü yaparak, bir şey yaparak çok iyi olduğumuzu söylüyorlar. Ülkede herkesin iş bulabildiğini söylüyor Cumhurbaşkanı. Böyle bir söylem içerisinde ol. Hayır arkadaş, sen bana sahip çıkmıyorsun. Bak benim kimlik bilgilerim bana geliyor. Sen bana sahip çık. Yani söylediklerinin, kurdukları cümlelerin yarısından fazlası yalan. Yalan olduğuna inanıyorum ve sanal tecavüzcümün bulunmasını istiyorum ben yurttaş olarak. Bunu yapabilecek olan sizsiniz. Sayın Erdoğan yönetimi, Sayın İçişleri Bakanı. Bu yapıları bulacak olan sizsiniz. Ama artık devlet aygıtı da o kadar zayıflamış ki sızabiliyorlar. Düşünün ya, bu bilgiler bir başkalarının elinde. İllegal yapı ve yapıların elinde. <laughs> Farklı farklı gruplardan geliyor. Düşünün artık siz devletin hangi kurumlarına belki sızılabiliyor, sızıldı, bilgiler ortalıkta dolaşıyor. Bilmiyoruz bunu. Ve bu altyapının, internet altyapısının şifreleme yönteminin güvenli olduğu bize anlatılıyor. Veya kamuoyuna böyle bilgiler paylaşılıyor. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Bugün yarın size de böyle mesajlar gelebilir, kimlik bilgileriniz gelebilir. O yüzden hala soruyorum size sayın yetkililer, başta Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere size ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya, Adalet Bakanı'na, istihbaratlara, istihbarat teşkilatına soruyorum.
Niçin bir yurttaş olarak mağdurum ve sesimi duymamazlıktan geliyorsunuz? 2. Bu olay nedir? Kaç milyon yurttaşın kimlik bilgileri kimin ya da kimlerin elindedir? Bu soruların, basit soruların cevabını istiyorum sizden. Vermeyeceksiniz. Ama mütemadiyen soracağım ben size bunları. Çünkü insan o yaşanan ilk anı anlatamam size. İki farklı gruptan geldiğinde bu nedir diye şaşkınlıkla, korku ve endişeyle, insani duygularla onlara bakarken tansiyonunuzun yükseldiğiniz, nabzınızın kuvvetli attığını hissediyorsunuz. Tüylerinizin diken diken olduğunu hissediyorsunuz. Cevap bulamayacağımız sorular bunlar. Ama umarım beni yanıltırsınız ve umarım muhalefet bunu da gündeme getirirsiniz. Çok ciddi bir skandaldan bahsediyoruz. Dilimin döndüğünce bu skandalı size anlatmaya çalıştım. Güvende değilim. Güvende değiliz. Dijital ortamda da güvende değiliz. Hani sokakta zaten güvende değiliz de dijital ortamda da maalesef güvende değiliz. Bunu böyle biliniz. Hoşçakalınız.